Evet.
Tanımıyorum sizi. Aa dedim bu.
Duygularınızı alalım, evet.
Evet, gerçekten e, çok başarılısınız. Çok te- takdir ediyorum. Vücut dilinizle, e, bakışınızla, e, duruşunuzla e, gerçekten çok güzel ifade ediyorsunuz her şeyi.
Evet. Memnun kaldım eğitimden.
Çok memnun oldum. Evet.
Harika. Herkes eğitim memnun kaldı ama.
Onlar da kaldı.
Çok, çok kaldı, evet.
Ama onlar ifade edemediler, gittiler.
Evet, bazıları.
Ben ifade ettim. Çünkü gerçekten çok memnun kaldım.
Yok, çoğu ifade etti.
Çok beğendim.
Kartlarını verdi, işte sosyal medyada görüşeceğiz artık onlarla.
E yani tabii tabii görüşeceğiz ya, çok güzel şeyler paylaşacağız.
<laughs> Vallahi iyi.
Benim projemi de paylaşacağız sizinle.
Ama saha adına burada gerçek saha satış eğitimini aldık değil mi? Gerçek. Canlı.
Gerçekten çok güzel. Ben e, son günlerde bir kitap okuyorum.
Hı.
Şeyin, Ziglar'ın Satış Yöntemleri diye. Bir e, çok sevdiğim bir iş arkadaşım beni yönlendirdi. E, o her şeyin A B C'siymiş. Ben daha önce bilmiyordum.
Hı, evet, evet.
Ben şey, işletme mezunuyum.
Tamam.
Ama tabii daha detaylı olmak gerekiyor hayatta daha başarılı olmak için.
Hmm. Hmm.
Ee, orada sizin anlattığınız şeylerde hep kısa kısa değinmiş. İhtiyaç analizi, ihtiyaç farkındalığı, e, ihtiyaç doyumu, hani çözümü ve işte satış kapama.
Hmm. Hmm. Ben biraz daha böyle katılımcı, proaktif, sorusu cevap şeklinde herkesin artık insanlar insanlar artık birisi konuşsun, herkes dinlesin modundan sıkıldı.
Çok güzel, evet.
Paylaşarak tiyatrol bir şekilde eğitimin daha faydalı olacağına bir de enerjik yapımız da var. Ama güzel geçti.
Tabii tabii çok önemli. Çok güzel.
E bak süreyi de açtık. Yarım saat, bir saat insanlar kaldı.
Çünkü insanlar yani dediğiniz gibi bu yaş grubu yani işte ne kadardı yirmi beş ile otuz beş arası.
<laughs> Evet, yirmi beş otuz beş.
Ben onların arasında çok yaşlı kalıyorum.
Evet.
Ben elli yaşındayım.
Ama siz de bayağı eğitim görmüşsünüz.
Ee, ben dedim ya benim hobim öğrenmek. Yani e, böyle olunca bir takım şeyler birikiyor, birikiyor, birikiyor. Bu sefer aktarmak lazım. Benden sonraki nesillere bunun ulaşması gerekiyor.
Hmm. Ama ben birçok yerde samimi söylüyorum, üniversite